Selamun aleyküm arkadaşlarım. Bugün mercimeğimi koydum arkadaşlarım. Bugün ne yapacağım? Bugün çorba yapacağım. Helle çorbası yapacağım arkadaşlarım. Mercimeğimi yıkadım, ocağa koydum. Mercimeğim pişsin. Az bir suyla haşlayacağım. Size de göstereceğim arkadaşlarım. Aşama aşama göreceksiniz. Helle çorbasını bilen vardır, bilmeyen vardır. Bilenler için de izlerse öğrenirler ne yaptığımı. Canlarım öpüyorum ha. Göremiyorum, şey yapıyor da ondan. Kendimi göstersem tencereyi gösteremiyorum. Tencereyi göstersem kendimi gösteremiyorum. Ayarlayamadım. Neyse sizi göstereceğim birazdan. Evet arkadaşlar, mercimeğimiz pişti. Şu an mercimeğim pişti. Mercimeğimi koyayım kenara dursun. Şurada dursun bir kere. Şimdi ya, unumu kavuracağım arkadaşlarım. Buna un kavururken yağ koymayacağım. Sadece unu kavuracağım. Hı. Bu yeter. Pembeleşene kadar ununu kavuracağım. Ununu kavururken arkadaşlarım görüşürüz. Ben şimdi kapatayım, fazla uzun olmasın. Unum kavrulup da pembeleştirmeydi. Size göstereceğim. Yani aşama aşama göstereceğim. Ha, buradayım ben. <laughs> Ben buradayım. Bu bizim helle çorbamız. Hasta çorbası diyeyim. Görüşürük. Ben sizin için yapıyorum. Hani görsünler diye. Helle çorbasını bilmeyen vardır. Bilen de vardır tabii ki. Ununu kavurmam gerekiyor. Devamlı böyle karıştırmam gerekiyor arkadaşlarım. Görüşürük. Evet arkadaşlarım, unumuz kavruldu. Unumu kavurdum, kenara koyacağım. Soğuduktan sonra suyunu yapacağım arkadaşlarım. Sıcak oldu muydu hamur olur. Sıcak suyla ya da sıcak oldu mu biraz bunun soğuması lazım canlarım. O yüzden evet, tam pembeleşti. Tam istediğimiz kıvama geldi. Evet, şeyimiz kavruldu. Ben şöyle biraz bunu kenara koyayım. Şimdi bunu koyacağım geri. Kettle'da suyumu ısıttım arkadaşlarım. Bunu üstüne su ilave edeceğim. Evet, bu burada kaynasın. Size yine göstereceğim arkadaşlarım. Ben bunun altını açayım. Şimdi unumu soğutayım, ezeyim, size göstereceğim. Evet arkadaşlarım, unumu kavurduğum unu evet böyle ezdim suyla arkadaşlarım, böyle kıvama geldi. Çok güzel bir kıvama oldu. Şimdi bunu karıştıra karıştıra çorbamızı koyacağım. Evet. <clears throat> Biraz şunu çalkalayayım. Biraz su koymam lazım. Heh.
Şimdi çorbamızı karıştırmak. Bunu karıştıracaksın. Bu şey olmasın. Kaynara çıkana kadar karıştırman lazım arkadaşlarım ki topak olmasın. Şimdi tuzunu koyayım. Evet. Soğanımı da burada koydum. Burada da bu soğanım kavruluyor. Çorbamızın soğanı. Evet. Ben bunu karıştırayım. Kaynara çıkana kadar karıştırmam lazım ki topak olmasın. Arkadaşlarım, bu sizin için yapıyorum. Canlarım, izleyin. İzlemede kalın arkadaşlarım. Şimdi ben bunu short video attım mıydı hepsini bir almıyor. O yüzden uzun videoya da atıyorum, short'a da atıyorum arkadaşlar. Devamını da uzun videomda izleyebilirsiniz canlarım. Sizi seviyorum arkadaşlarım. Ben de sizin için yapıyorum. Şimdi tamam. Bunların her şeyi tamam. Ben biraz uzun sürmesin. Biraz soğan pişene kadar. Biraz salça koyacağım arkadaşlarım. Soğanım pembeleşti. Biraz da pul biber koyuyorum. Evet. Soğanımız pembeleşti. Şöyle yağını yapayım. Kusuruma bakmayın, böyle gösteri şey yapamıyorum ama benim mutfağım dar arkadaşlarım. O yüzden ancak böyle yapabiliyorum. Evet, çorbam pişiyor. Çorbamı da oh, ne güzel koktu var ya, burcu burcu koktu. Tam hasta yiyeceği arkadaşlar. Bunun adı herle çorbası diyor arkadaşlar. Yeşil mercimeğiyle pişirdim. Ununu kavurdum. Evet. Şimdi şeyinde yağını da koyacağım arkadaşlarım. Güzel kavruldu ama. Evet arkadaşlarım, çok nefis çorbam oldu. Vallahi buyurun gelin hep beraber yiyek. Öf, ne güzel koktu biliyor musunuz mu? Ah, burada olsanız da birer tabak versem de yeseniz çocuklarım. Vallahi bak ha. Öf, ne yapayım, yoksunuz. Evet, çorbamız böyle arkadaşlarım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Biraz bir tane kısa atacağım, bir tane uzun atacağım. Çünkü kısaya bu hepsi böyle girmiyor kısa olduğu için. Ben de bu sefer ne diyeyim, geri kalan devamında <laughs> uzun video atayım. İzlerken ikisini de izleyin arkadaşlarım. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Ben de burada emek verdim. Rahatsızım zaten. Rahatsız ola ola yani ocağın başında sizinle beraber yapıyorum arkadaşlarım. Çorbam çok güzel oldu. Şu an çorbam biraz daha kaynasın. Un kokusu gitsin. Kaynayacak ki. Tabii unu kavurdum. Kokusu olmaz ama gene de yani kaynayacak biraz daha. Öpüyorum. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi unutmayalım.